Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar Roblox'tan Pet Heroes oynayacağız. Arkadaşlar bu oyuna ben aslında bayağı bir eziktim. Ama arkadaşlar benim takipçilerim, benim takipçilerim sağ olsunlar. Benim takipçilerim Trade'den bana bir tane efsanevi pet, bir tane e, şey epic pet, bir tane de rare pet verdiler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rare pet Twitter, Twitter Bird, diğeri Occasional Druid yani efsane pet, birisi de epic. Ama ben bu Twitter Bird'i çıkartıp arkadaşlar epic'e takacağım çünkü bu rare. Bir tane daha bende epic var, onu kendim kutudan çıkardım. İşte böyle güzel bir takımımız oldu arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani bu kaçılar bayağı güçlü de birinci canı bayağı az. Ben bu oyunu biraz öğrendim. Ya şu an oynuyorum. Ya ben bu oyun bayağı güzel bir oyun da abi ben hangisini taksam ya? Bundan bak, bu ikinci de olduğu için bunu çıkartayım. Ben Twitter Bird'ü takayım ya. Daha mantıklı olur. Gelin abicim şurada biraz abi canınızı bir toplayın siz. Abicim. Arkadaşlar böyle bir takımı kurdum. Birisi Legendary, Epic diye de Rare ama diğer ekip, Epic'in şey level az olduğu için onu takmadım. Arkadaşlar ben bu oyunu bayağı sevdim. Buradaki boss'u kesmek ayrı zor. Yapmak ayrı zor. Arkadaşlar siz de direktmen böyle yani buradaki yani nasıl desem bu oyunu direkt hemen cücükten hemen cücük hemen cücük oynayabilirsiniz arkadaşlar. Trade'ler gelirse yapar mıyım bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bir gidelim, burada bizim parkurlarımız var. Ben bu parkurları yapamam herhalde. Ama bu parkuru yaparsak bize bize Peros veriyormuş. Yani papağan papağan petini veriyormuş. O, o, o da o kadar güçlü değil bu arada. Onu şimdi birazdan bakacağız. İlk önce şunu keselim. Normalde ben bunu kesemezdim. Tek yerdim de. Dediğim gibi takipçilerim verdi bana bu kadar güzel petleri. Bakın tek atacağız abi bak. Tek de. Vurun abi. Aa, tek atıyoruz. Görüyor musunuz bak. Bak tek attık abi. Çok iyi değil mi ya? Sağ olsunlar tabii ki takipçilerim sayesinde. Abicim gelin. Şuradan bir akı bakın. Size burada özel bir bölge göstereceğim. Buradan böyle zıpladığınızda... Ben niye zıplayamadım? Buradan böyle zıplıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra şuraya basıyorsunuz arkadaşlar. Ve burada bir parkur açılıyor. Ve burada bir parkur açılıyor da ben bu parkuru yapabilecek kadar iyi değilim ama siz bu parkuru yaparsınız. Ben biri trade dedi. Gelelim abicim. Trade'imize gelelim mi kanka? Bak sana bunu veririm. Lan niye locket? Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Bu da locket değil. Hemen şuradan şöyle verelim abicim. Bir dakikanı alacağım. Bir dakikanı alacağım. Sen bana bir kere daha trade atar mısın? Çünkü ben sana bunları vereceğim de. Neyse abi gerek yok ya. Trade yapmayacağım. Zaten buraya kadar ezik şu an. O yüzden trade yapmayacağım. Ayrıca bu atak vurmuyor ama canı sekiz yüz. O yüzden abi unlock desem I challenge to unlock the pets, the pets. Unlock desek abi bize yumurtadan aç diyecek. Unlock ettik mi lan şu an? Abicim bunları bu unlock edebilir miyiz acaba? Ya bunu unlock edemiyoruz. Zaten bunlar unlock şu an. İyi. İyi, güzel oldu bu. Ya işte bir daha ben parkuru deneyeceğim. Ben bir daha parkur ama bu sefer şuradan şuraya bir atlayabilirsek. Arkadaşlar bu parkur çok zor diyecektim. Aşırı zor. Bu parkur arkadaşlar aşırı zor. Kanka sen bana bir daha trade atar mısın be? Adam, adam gitti. Adam uçtu gitti. Uçtu uçtu gitti arkadaşlar. Uçtu uçtu gitti. Siz bunu öldürün, ben de yukarı çıkayım o an. Arkadaşlar bu parkuru yaparak Parrot'ı kazanın ama Parrot'un yirmi gücü var. Bizim petlerin kaç gücü var mesela bak elli dört, altmış iki, yirmi. Yani oraya o parkuru yapmayıp da oradan işte Parrot'ı çıkarmaya gerek yok. Çünkü o da yirmi güç veriyor. Ama level'ını arttırırsanız tabii ki de fazla verir. Benim kuşum da aynı şekilde. Şimdi şunu öldürmeye çalışacağım. Bu kaç diyor abi? beş tane kuşanabilirsin diyor. Biz kuşandık abicim. üç tane. üç taneyle bence öldür. Çünkü zaten bizim petlerimiz Legendary, Epic, Rare. O yüzden öldürürler diye düşünüyorum. Abi Temple Minion. Tamam. Buradaki boss'u ben öldüremiyorum. Buradaki boss'u öldürmek çok zor. Burada bir ıslant var abi. Uçan, uçan ada. Flying Island. Onu <coughs> arkadaşlar o sonra ya. O sonra ya. Bir şuna şöyle bir saldıralım. Bir şöyle bir abi bir saldırın be koçum. Saldırın be koçum. Saldırın be koçum. Saldırın abim. Saldırın. Ama ben bir şey bakacağım abi. Hangisi daha iyi ya? Bak. Bakın yirmiye yüz yirmi kırk. Oğlum bunu çıkar o zaman lan. Evet tak ya. Bana gerek yok. Ya vursanız da. Oo ölecek. Lan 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 yardım et. Kuş. Kuş lan kuş. Bizim petlerden biri ölmüş abi. Sıkıntı. Arkadaşlar sıkıntı. Sıkıntı. Bize petlerden biri öldüyse ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu herkes iyi bilir. Bunu herkes iyi bilir arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Pet açıyoruz. Hemen şurada bu arada canları yenileyip gelebiliyorsun ama ben şimdi pet açacağım. Abicim yıldız o soru işaretliği çıkarırsam dünyamın şokunu yaşayacağım ama çıkmıyor. Bana kedi çıkıyor lan. Oğlum kedi niye çıkıyor? Legendary Legendary ver. Uncommon çıkıyor. Common çıkıyor. Oğlum güzel bir şey çıkacak mı artık? Legendary çıktı. İşte bu kadar. Legendary çıktı. Buradan da soru işaretli çıkıyormuş. Uncommon gel. Oğlum ne şans lan. Çok iyi. O zaman arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Bird'ümüzü çıkartıyoruz. Çıkar abi bird'ünü. Çıkar. İki tane Legendary'miz oldu. Lan iki tane Legendary'miz var artık.
Ama onu takmak için şuradaki Healing Zone'a gitmek lazım. Evet arkadaşlar. Buradaki Healing Zone'a gitmemiz lazım. Bunu yaptırmak için bak. Yani bu iki tane Legendary petim var. Ben ne kadar şey bir şeyim ya. Bu arada şu iki şu iki pet dursun. Şunları sileyim. Bir tane iki tane iki tane dog kalsın. Şu common'ları sileriz artık. Şöyle common'larımızı silelim. Delete diyelim. Confirm diyelim. Hah, temizlendi maşallah. Bu kadar petimiz kalsın. Çünkü bunları trade'de veririz. Bunları trade'de verebiliriz. Adamlar trade atarsa da ben atmayacağım. Ben istemiyorum trade falan. Adamlar atarsa belki yapabiliriz yani. Şimdi çünkü bu videoda trade'le uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Oğlum iki tane legendary petim oldu. Oğlum ben ne kadar şanslıyım. Legendary çıkardım. İki tane legendary'm oldu. Birisini takipçim vermişti. İki tane legendary'm oldu. Bu onuncu level olduğunda üstüne binebiliyoruz diye biliyorum ben. Adamda full uncommon var ya, ezik. Neyse. Öyle denmez arkadaşlar. Öyle denmez. Şimdi abi biz şimdi yukarı çıkacağız yeniden. Biz yeniden yukarı çıkacağız da. Aslında bir like atıp abone olsanız cidden çok sevinirim bakın. Bu dönemlerde hiç like atmıyorsunuz. Lütfen yani bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Sen şimdi ne yapacaksın bana? Trade mi atacaksın? Ne yapacaksın? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Koşun abi, şunu öldürebilir misiniz? Zaten öldürürsünüz, ben karışmıyorum. Siz onu iki dakikaya öldürürsünüz. Bak şimdi bak. Fıts. Ben çıkana kadar öldürdüler. Öldürdüler lan. Lan elmas. Elmas. Elmasımızı alıyoruz arkadaşlar. Öldürüp de elması almamak diye bir şey yok bu dünyada. Alacaksın abi. Alacaksın elması. Şimdi biz bayağı bir elmas biriktirelim. Yine ileriki Legendary çıkar. Full Legendary yaparız. Vurmayacağım lan. Öl sen. Öl. Ölecek zaten. Hadi. Bak biri gitti. Ölmeni bekleyeceğim seni. Heh, böyle kaçarsın işte. Ama ben ölmem. İki tane Legendary'm var artık ya. Çok kolay yani, rahat öldüreceğiz. Size niye vurmuyorsunuz lan? Ya yine vurmaya başladılar. Oğlum baksana biz nasıl indiriyoruz patır kütür patır kütür. Ver oğlum. Aferin. Canları da bas. Gel şimdi buraya sen. Gel gel gel, bunu öldüreceğiz şimdi. Abi boss'a gitmiyorum. Boss'a gitmiyorum çünkü boss biraz sıkıntılı. Boss biraz sıkıntılı. Abi bu ne? Miner. My, abi ne diyorsun abim? İşinden çok sıkıldım diyor. Buraya o yüzden bu kapı kapalı diyor. Ki başka hiçbir şey demiyor. Tamam kardeşim, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. iki bin beş yüz elmas oraya açabiliyormuş. Oğlum sen ne zaman doğdun lan? Mesela şunları alalım. Şimdi yeniden buna da arkadaşlar biz şimdi birazdan da pet açmaya gideceğiz. Zaten çıkarmışız Legendary arkadaşlar. Çıkarmışız şurada. Benim diğer petim. Benim diğer petim öldü mü?
Benim nasıl diğer petim ölebiliyor lan? Onu bir insan yardım eder, bak bak bekliyor. O ki o elmasları öyle bir şey yok. Lan adam, elmasları adam alıyor. Ulan ne sizde de şeylik var be. Çalıyorlar. Benim diğer petim öldü değil mi? Birisi ölmüş. O zaman canlandırmaya gideceğiz arkadaşlar. En başa. Hatta en başa gitmemiz iyi oldu. Yumurta açarız hem en başta. Sonra petimizi canlandırırız. Healing Zone'dan. Healing Zone. Healing Zone. Hadi bir tane daha Legendary çıkar ya. Bir gülelim be. Hadi be. Hadi be. Uncommon veriyor. Hadi bir tane soru işareti. iki, üç tane soru işareti çıkıyormuş. Ay ne yakarım ortalığı. Oğlum Legendary, Epic, Legendary veya soru işaretinden biri çıksın. Common geliyor ya. Common istemiyorum ben. Güzel bir şeyler ver bana. Uncommon verme. Uncommon niye veriyorsun ya? Common veriyor. Oğlum az önce Legendary çıkardım ama. Şimdi de çıkarmam gerekiyor ya. Yok, common veriyor arkadaşlar. Bundan sonra sayar. Ya uncommon veriyor ya. Çıldıracağım, çıldıracağım. Elmasım da kal. yedi tane petten bir tane Legendary çıkartamadık. Saçmalık ya. Neyse şunları bir silelim de. Şu, şu, şunu da sileyim, şunu da sileyim. Bunlar kalsın, veririm adamlara. Trade atarlarsa tabi. Saçmalığın daniskası lan. Allah Allah. Dur dur lan, canlandırmaya geliyorum. Şöyle şuradan bir canlandıralım abicim. Petimizi. Heh. Can doldurun lan bari, gel. Şu petimiz bir can doldursun, öyle bir daha çıkarız. Allah bu daha çıkar. Orada abi boss var. Ben o boss'a gidiyorum şimdi. Şimdi ben o boss'a gidiyorum. Sen ne yapıyorsun orada? Küçük vurmayan şeylerle dövüşüyorsun ya. Ben gidiyorum boss'a ya. Ama boss'u öldüremem ki ben. Vurdukça can basıyor. Gelin abim. Gelin benim legendary'lerim. Biri epic, ikisi legendary. Gel oğlum buraya. Gel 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 gel. Bu çok tatlı. onuncu level veya sekizinci level olduğunda üstüne binebiliyorum herhalde. Bir videoda görmüştüm, ondan diyor. Sen o parkuru yapacaksın da. Daha çok. Neyse biz yukarı çıkalım. Çıkar, çıkar mısın yukarı? Rica etsem çıkar mısın? Teşekkür ederim. Adam hala bunları kesmekle uğraşıyor. Adam çıldıracağım. Bu sefer biri ölmez herhalde. Abi boss'a gitmeyeceğim. Boss, boss çok tehlikeli ya. İlk önce boss'un bebeklerini öldürelim. Ondan sonra ilerleriz abi. Ne boss'un be boss'un da bebeklerinin bebekleri de var aşağıda da bu ortası. Bu hard. Diğeri uzmanlar herhalde. Ama bak bunu öldürüyoruz çok rahat bir şekilde. Çok rahat bir şekilde bunu öldürüyoruz arkadaşlar. Bu oyunun şey mantığını hiç sevmiyorum. Can azalınca pet ölüyor. Burada can basamıyor giderken. Çok saçma bir şey ya bu. İnadına ona vuruyor. Bak bak inadına ona vuruyor.
İnadına vuruyor lan. Bir kere daha iki tane daha. Tamam, can can bas can bas can bastık arkadaşlar. iki bin beş yüz taşa buraya geçebiliyoruz. Ya ben geçmeyeceğim abi, orada bir şey yoktur ki şimdi ya. Orada hiçbir şey yoktur. Bilmiyorum, şimdi benim bundan keserim. İçinden can çıktığı için bu güzel bir şey. Bunun üç yüz elli canı kalmış. Bak şimdi buna sataşacak. Oğlum siz de vursanıza ya. Ne zaman vurmamı bekliyorsunuz siz ya? Allah'ım ya Rabbi ya Resulullah. Tamam, bu level atladılar. Level atladılar. Güzel. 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 Tamam, bizim bayağı bir taşımız oldu yine. Şimdi şunu da kesersek bayağı bir taşımız olacak. Bunlar kaç veriyor ki acaba? Bir hesap altı yüz elli bir bir hesaplayalım bakalım kaç verecek. altı yüz elli bir şu anda taşım. Bakalım ne kadar verecek, merak ettim. Merak, meraktan arkadaşlar. Meraktan. Meraktan. altı yüz elli bir bakalım, dur tam bir dolsun da kaç verdiğine bir bakalım. Ha, bayağı veriyor aslında. Bir tane daha keserim de. Ama bayağı veriyormuş lan. Harbi aşırı veriyor. Bayağı verdi. yüz dokuz tane verdi. Neyse vurun abim. Vurun abim, yüz dokuz tane verdi. Vurun abim. Ne oldu, öldü mü? Yine bunun level atladı da. Oğlum ben senin üstüne binmek istiyorum ya. Senin üstüne binmiyorum. Ay yanlışlıkla dalaştık buna. Benim diğer petim yine mi öldü lan? Allah kahretsin ya. Diğer petim benim yine ölmüş. Bu iki second. Tamam kanka. Şunu da öldürelim, gidiyorum zaten ben. Tamam, bir elmasımız oldu. Şimdi bundan gidelim pet açalım arkadaşlar. Şimdi bundan gidelim pet, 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 pet açalım. Oo, duvarda yürüyorum. Arkadaşlar şahitsiniz. Arkadaşlar şahitsiniz. Duvarda yürüyorum. Şu adaya bakma, şurada bir volkan var ama ada bayağı büyük. Ada bayağı büyük. Ben şimdi gidiyorum yumurta açmaya. Oğlum bir petim öldü, Legendary. Legendary nasıl ölüyor? Ya Epic ölmüyor. Birinci level'ı da ondan. Yani beşinci level olmuş, ölüyor hala. Saçmalık daniskası. Neyse biz şunlardan açalım. Hadi bari bir Legendary, bir Epic, bir, bir şey ver ya. Uncommon verme, ben Uncommon sevmiyorum. Soru işareti ver, Legendary ver, Epic ver. Nerede? Nerede Rak? yüzde iki şansla vermen gerekiyor ama. Bir tane Legendary çıkardım bir videoda. Bütün şansımı mı harcadım? Kama malın geliyor ya. Hadi abi güzel bir şey ver ya. Epic. İşte bu kadar. İşte bu kadar epic verdi. Bütün şansımı inşallah harcamamışımdır. İnşallah bütün kam yok. Bütün şansımı harcamışım arkadaşlar. Hadi. Hadi bir tane Legendary görürüz be. Hadi bir tane daha Legendary ver. Legendary, Legendary.
Hankamın. Hadi abim, hadi, hadi. Eymen azimli ol dostum. İşte bu. Shiny çıkardım. Shiny çıkardım. İşte bu. Shiny çıkardım. Oğlum Shiny çıkardım. İşte bu. Shiny çıkardım. İşte bu. Şimdi de Rare veriyor. Az önce Shiny çıkardım. Şahitsiniz. Tam bir tane daha pet çıkartırsam. Bu dünyada Shiny ne kadar veriyor? Shiny, Shiny nerede? Piş. Aha. otuz yedi. Bak Shiny'si parıldayan. Shiny'si parıldayan. Shiny'si böyle parıldayan ama tipi değişik işte onun. Tamam biz şunları şöyle... O zaman bizim şimdi buna gerek yok değil mi? Biz silelim o zaman. Sil abim. <coughs> Abim sildin mi? Tamam silmiş. Arkadaşlar Shiny. Tamam Shiny güzel de abi şimdi. Biz bir tane de Epic çıkardık. kırk iki. Bu ise otuz yedi ama bunun canı fazla. Yani eşitler. Ama ben Shiny'yi takacağım. Ben Shiny'yi takacağım bunun yerine. Bu daha iyi. Bakayım Shiny'ye bakabilir miyim? Oğlum Shiny'ye bak. Shiny, Shiny çok iyi be. Bu ara ama bu Shiny arkadaşlar. Normali. Bakın normali bu. Normali bu. Ama bak Shiny'ler parıldıyor. Çok iyi be. Ben de bunu bekliyorum. Şu bir tane videoda Shiny çıkardık. Bir tane videoda Shiny çıkardık. Çok iyi be. O zaman ben bunu çıkartırım. Bunu takarım. Sonra bir dakika şu ayarlamaları yapamadım arkadaşlar. Bu yedinci yıl oğlum, bunu takacağım tabi. Ne yapmaya çalışıyorsun Andrema? Ne diyor abicim? Bir şey mi diyor bana? Wow ya abi. Ne yapmaya çalışıyor adam ya? Şöyle bir gelelim abi. Yes yes. Tamam şimdi gel. Bu takılı. Bu da takılı. Bak şimdi altmış sekize iki yüz, dört yüz elli. E bu daha iyi o zaman, tak bunu. Shiny Miny'e gerek yok. Shiny Miny'e gerek yok. Şimdi sen bana trade mi atacaksın? Ne yapacaksın? Ne var? Ne var söyle. Ah şarjım bu da on beş. Ne var kanka? Söyle. Adam dur ben bir trade yazayım mı şu adama? Belki bana güzel bir şeyler verebilir. Ya bunlar kimin peti? Lan ne var ne? Trade mi istiyorsun ya?
Kanka. Adam. Abi pet aç. Orada trade bak, linç yemek istemiyorum. Linç yemek istemiyorum arkadaşlar. O yüzden <laughs> O yüzden arkadaşlar. Oğlum görünmez mi o adam giden? Harbi adam görünmez. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.